Kendi içinde kaça bölebiliriz Antik Yunan dönemini? Yani kaç çağdan oluşur? Neden bölündü bu çağlar? Ve karanlık çağından sonra bu kadar hızlı bir yükseliş nasıl meydana geldi?
İşte karanlık çağ çok karanlık olduğu için bu kadar yükselişin ne kadar hızlı olduğunu anlayamıyoruz. Çünkü o çağ içerisinde tamamen her şey bitti kabul ediyoruz. Oysa bitmiyor. Kültür yaşamaya devam ediyor bir şekilde. Yazı yok evet. Yazılı kaynak da yok. Çok fazla bizi bilgilendiren Mısır dışında. Fakat bir felaketler silsilesi yaşanıyor karanlık dönemde. Yani işte bin yüz seksen, bin yüz seksen ile sekiz yüz arası.
Hangi döneme denk geliyor abi o karanlık dönem? Hangi yıllara? Allah Allah.
Evet. Deniz kavimleri göçü diyorlar. Hala karmaşıktır. Dediğim gibi o bir kıyamettir ve ondan bahsetmemiz lazım ama bir sürü silsile var. Mesela bin iki yüz altmışlarda başlayan bir deprem var. Deprem silsilesi. elli yıl kadar depremler sürüyor ve şehirleri yıkıyor. Kuraklık yaşanıyor. bin iki yüzlerin başında ki Hitit kralı bile şikayet ediyor. Artık yiyecek bulamıyoruz diye.
Evet.
Ne oluyor? Efendim İnsanlar artık yer değiştirmeye başlıyor. Kuraklık var, ısınma var, işte su bulamıyorlar falan yani ve insanlar yer değiştirmeye başlıyor.
Çok radikal.
Mesela en önemli servet o dönemde bronz. Çünkü ondan silah yapıyorsun, alet edevat yapıyorsun. Onun için gerekli olan şey kalay. Kalay nereden geliyor biliyor musun? Bugünkü Afganistan'dan geliyor. Afganistan'dan kalay geliyor, Pers ülkesine uğruyor. O zaman Pers değil tabii ismi. Ama İran'dan geçiyor. Güneyde sahile iniyor. Yani Akdeniz'in doğusuna oraya iniyor. Fenikeliler dediğimiz topluluk tarafından dünyaya dağıtılıyor. Biz deniz kavimleri göçü dediğimiz dönemde artık kalay ticaretinin durduğunu görüyoruz mesela.
Vay be.
Silah ulaşmıyor yani adamların eline. İşte açlıktan mı, kıtlıktan mı, depremlerin yol açmış olduğu felaketten mi, yoksa hepsinden mi? Hepsi de olsa bir topluluğu, mesela Girit Adası'nda yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. İnsanlar dağlara doğru kaçmışlar. E gene aynı topluluk baktığında, hani daha önce sahillerde yaşayan topluluk ama dağlara doğru kaçıyor ve orada tekrar medeniyetini yeşertiyor. Hasılı her şey bir anda ortadan kaybolmuş değil. Her şey bir anda da ortaya çıkmış değil. Bir birikim var, bir kültür var. O kültürü artık yazıya dökmeye başladıkları sekiz yüzden sonraki dönem içerisinde gelişime tabi tutuyorlar. Dünya gelişiyor çünkü o dönem sonu itibariyle. Yani ciddi bir felaketten sonra her zaman dünya daha iyi bir şekilde toplanmıştır. Bu böyle bir şeydir. Hani up and down dediğimiz yukarı aşağı yörüngeli zikzak çizen bir gelişim çizelgesidir. Oradan elde ettikleri birikimi, geçmişten elde ettikleri birikimi yeni teknolojiyle birleştirip özellikle gemi ticaretinde elde ettikleri başarıyla hızlı bir gelişme sağladıklarını söyleyebiliriz.
Yani peki filozof sınıfı vesaire, yani onlar nasıl bu dönemden sonra diğer dünyanın geri kalanından daha yükseğe çıktı?
Şimdi filozof dönemini de dörde bölelim. Önce istersen sen sormuştun nasıl zaman dilimlerini bölebiliriz diye Antik Yunan'da. Birincisi şu, sekiz yüzden sonra başlayan, işte kahramanlar çağını geçtik. bin beş yüzde başlattık, bin yüzde bitirdik. Bunlar kesin çizgiler değildir bu arada, onu söyleyeyim.
Yani hani oynar, aşağı iner, yukarı çıkar falan ya da işte ya daha önce başlamıştır diyen olabilir ama kalın çizgilerle çizdiğimizde bin beş yüzden bin yüz ellilere kadar, bin yüz seksenlere kadar bir kahramanlık çağı. Bitirdik geldik Antik Yunan'da sekiz yüzden itibaren gelişmeye başlayan şehir devletleri ve bunun doruğa çıkıp iki şehir devletinin güçlenip birliği sağlamaya başlaması beş yüz elli. beş yüz elliden de üç yüz yetmişe kadar olan işte Sparta ve Atina arasındaki çekişmeler ve onun sonucunda da ikisinin de zayıflaması ve sonrasında işte güç kaybetmeleri, küçük devletler olarak yaşamaları ve sonrasında da Roma'nın gelip el koyması şeklinde bölelim. Filozoflara gelirsek birinci dönem Thales ve ilk filozoflar dediğimiz, yedi filozoflar dediğimiz dönemle beraber başlar. Ama pik noktasını ki filozoflarla alakalı da bence Sokrates, kesinlikle Sokrates'le alakalı bir video yapmamız lazım.
Evet abi.
Sokrates'in çok muazzam bir yaklaşımı var hayata ki peygamber olduğunu düşünenler falan da vardır. Onun da gerekçelerini o videoda açıklarız. Sokrates'le beraber başlayan, Aristo ile beraber de yani Plato ve Aristo ile beraber devam eden bir silsile. Ondan sonra da bir durma noktasına gelip sonra Roma'ya geçmesi var ama zirve noktasını gene biz işte Büyük İskender'in de hocası olan Aristo ile beraber görebiliriz. Sokrates'tir bana kalırsa zirvesi. Aristo da yakındır. Fakat böyle bir gelişim aşaması filozoflarla alakalı da görebiliriz. Neden fikir gelişiyor? Dini inançların zayıflamaya başladığını göreceğiz Atina'da. Hatta bütün kıta Yunanistan'da Atina ile alakalı diyorlar ki bunlar tanrı tanımazlar diyorlar. Ama enteresandır. Daha sonrasında Sokrates biliyorsun tanrı tanımadığı için ya da bütün tanrıları tek tanrıya çevirmeye çalıştığı için idam ediliyor. O da ayrı bir şeydir. Ya da Perikles'in işte Partenon'u yaptırması ve bunu işte imar kalkınması için ön ayak etmesi. Bu da Tanrıça için yapılan, Tanrıça Athena için yapılan bir tapınaktır neticesi itibariyle. Dinin orada da kullanılması da çok enteresandır ama dinin artık sorgulanmaya başlandığı, dinle beraber hayatın da sorgulanmaya başladığı bir dönem fikirsel olarak oluşmaya başlıyor. Bunda da ben en güçlü etkinin yazı olduğunu, yazıyla beraber kaynağın artmaya başladığını ve Yunanistan'daki özgürlük arayışının bunda çok etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada yetişen sanatçılar, filozoflar ve yazarlar Sparta'da yetişmemiştir mesela. Bunu göremezsin.
Evet. Ee, bunun da zaten büyük ihtimalle askeri, daha doğrusu devlet yapısıyla alakası olması lazım.
Özgürlük önemli demek.
Sparta askeri yapıya çok önem veriyorken demek ki Atina'nın o bulunduğu içi, yani konsepte demek ki daha farklı ki her insan fikrini daha rahat şey yapabiliyor, ifade edebiliyor.
İfade edebiliyor tabii.
Burada e, diğer sorumuz şu ki yani bu şehir devletleri arasında sosyal ekonomik farklılıklar var mıydı?
Süper. Hem de büyük farklılıklar vardı.
Yani bunlar aynen bunları dur iten olay da askeri büyük ihtimalle herhalde.
Tabii şimdi küçük de şehirler var. Mesela ne gibi? Thebes gibi şehirler var. Bunlar Atina'ya bağlı şekilde yaşıyorlar genel itibariyle. Sparta'da kendisine kıta Yunanistan'ın batı kısmından destekler buluyor.
Önce Atina ile Sparta arasındaki farklılıklara bir değinelim istersen. Atina az önce söylediğimiz gibi daha özgürlüğün önde olduğu, önde tutulduğu, insanların eşitlik üzerine hayat kurduğu ama sadece erkeklere, Atina'nın erkeklerine eşitlik sağlayan bir yapısı var. Kölelik devam ediyor. Kölelikle ilgili de Perikles'in gene müdahalesi var. Kölelere hak verilmesiyle alakalı. Bu da orijinaldir yani. O zamana kadar köleler çok insan olarak tanınmıyor, tanımlanmıyor. Ama öyle bir yapı var orada. Kadınların tamamen toplumda söz hakları yok. Bunu da mitolojide anlatacaktık ama anlatalım burada da. Atina'nın kuruluşuyla alakalı bir esprisi vardır bunun da. Atina şehri kurulacağı zaman iki tanrı bunun üzerine hak talep ediyor. Birisi Poseidon, öbürü Athena. Poseidon burası benim şehrim olacak diyor. Athena benim şehrim olacak diyor. İkisi de kendi adının yaşatılmasını istiyor şehirde. Bunun üzerine diyorlar ki o zaman hangimiz daha faydalı olacak halka? Önce ona bakalım. Poseidon mızrağını yere vuruyor ve insanlar için su çıkarıyor. Ve onlara böylelikle hani tuzlu su diyen de var buna ama denizlerin hakimiyetini teklif ediyor. Athena'da bir zeytin ağacı veriyor bunlara, zeytin dalı ve onu dikiyorlar ve zeytin ağacı çıkıyor oradan. Ve bu zeytin ağacından zeytinyağı yapıyorlar. Zeytinyağı ne işe yarıyor? Yiyorlar yiyecek olarak, vücutlarına sürüyorlar, ondan evlerini aydınlatıyorlar. Şimdi evle alakalı şeye bakan kadınlar. Bu arada bugün bildiğimiz ekonomi kelimesi var ya, ekonomiden gelir. Ekonomi ev işleri demektir. Kadınların baktığı işe ekonomi denir. Oradan da ekonomi, bugünkü ekonomi türemiştir.
İyi bileyim.
Ekonomi var. Kadınlar ev işleriyle uğraştıkları için zeytinyağı onlar için çok önemli bir şey. Ama erkekler için de deniz önemli. Oradan avlanıyorlar, balık getiriyorlar. Erkekler Poseidon'a oy veriyor. Kadınlar Athena'ya oy veriyor. Athena birinci çıkınca Poseidon çok kızıyor. Savaşacağız seninle diyor. Athena da çekiyor kılıcını üzerine yürüyor. Zeus giriyor araya, bir dakika diyor. Durun, kavga etmeyin, bunu şöyle çözelim. Yukarıya çıkalım Olimpos'a ve tanrılar diyor oylasın bunu. Şimdi altı tane Olimpos tanrıçası, altı tane Olimpos tanrısı var. Zeus aradan çıkıyor.
Beş tanrı, altı tanrı.
Ben diyor şey yapamam. beş tanrı, altı tanrıça oluyor. Kadınlar Athena'ya oy veriyor. Erkekler Poseidon'a oy veriyor. Ve bunun üzerine Athena kazanıyor ve şehrin adı Athena oluyor. Atina oluyor işte yani. Şimdi bunu niye anlattım? Bunun üzerine Poseidon diyor ki bundan sonra size denizlerde rahat yok. Size durmadan fırtına vereceğim. Ne zaman rüzgara ihtiyacınız olsa vermeyeceğim. Sizin hayatınızı size karartacağım. Bunun üzerine Atenalılar diyorlar ki, Atinalılar, o zaman diyorlar Poseidon'u memnun etmemiz lazım. Öncelikle gidiyorlar Tire'ye büyük bir Poseidon heykeli yapıyorlar. İkinci olarak da kadınlara oy hakkı vermiyorlar. Siz Athena'yı seçtiniz diye. Ve Athena oranın tanrıçası oluyor, şehrin tanrıçası oluyor. Adına işte Parthenon yapılıyor ki Parthenon kelimesi Parthenos'tan gelir. Parthenos da bakire demektir. Athena bakire bir tanrıça olduğu için Parthenon onun adına yapılmıştır. Oradan gelir ismi de. Ha, kadınların seçme ve seçilme hakkı yok hocam. İnsani gibi hakları da yok. on iki yaşında genelde evlendiriyorlar. Evlendirirken de babaları çeyiz vermek zorunda.
Çok yüksek paralar verebiliyorlar. İyi bir kocaya vermek istiyorsan daha yüksek para vermelisin. Onun için kız çocukları çok da hoş görülen bir şey değil yani. Kadınlar bir araya gelmeleri yasak, sokağa çıkmaları yasak. O çok övülen Atina'da kadınların hiçbir hakkı yok. Yani köle gibi yaşıyorlar onlar. İşte oyunları izlemeye gittiklerinde arkalarda, aynı Roma'da olduğu gibi arkalarda. Yani kadının hiçbir hakkı yok. Şimdi Sparta'ya geliyoruz. Sparta çok enteresan bir yer. Az önce söylediğim gibi yedi yaşında çocuklar Agoge'ye gitmek zorundalar. Agoge ne? Bir askeri eğitim. yedi yaşında başlıyor, yirmi bir yaşında çıkıyor. yedi yaşından on bir yaşına kadar, ha onun öncesinde de dediğim gibi hani sakatsa çocuk, bir yeri eksikse, bir, şey, bir şeyi zayıfsa çocuğu atıyorlar, öldürüyorlar yani. Ve hakikaten o kayalıkların altında bir sürü böbek şeyi bulunmuş yani. Hani kemiği falan bulunmuş. O bir gerçek yani, böyle bir şey var. Bunu bir kere ihlal ediyorlar. O da Sparta'nın helakına sebep oluyor. Onu da anlatacağım yani. Bir kere aşıyorlar sadece ve Delphi Kehanet Ocağı da onları uyarıyor o mevzuda. Ama o da onların helakına sebep olan bir hadise. Onu da anlatayım hikayesini.
O Spartalıların aynı zamanda e, o eğitim aldıkları yerde hani birbirlerine şiirler okudukları, tiyatro falan yaptıkları, böyle sanatla ilgilendiklerini falan okumuştum ben. Doğru mu onlar?
Şöyle doğru, tiyatro kısmı değil ama sanat, müzik ve dansla çok ilgileniyorlar. Bir defa Spartalılar çıplak geziyorlar. Niye çıplak geziyorlar? Çünkü çıplaklık vücutlarını fiziksel olarak mükemmel hale getirmeleri için onları teşvik ediyor. Onların temel amacı hayatta mükemmel bir fiziğe sahip olmak, mükemmel savaşçılar olmak. yedi yaşından yirmi yaşına kadar düşün. Ha eğitim nasıl başlıyor? yedi yaşındaki çocuğu on bir yaşına kadar affedersin hayvan gibi davranıyorlar yani. Hayvandan biraz daha iyi davranıyor olabilirler belki. Çocukları dağa bırakıyorlar, çalmaya teşvik ediyorlar. Gideceksin helotlardan çalacaksın diyorlar. Çalarken yakalanırsa dayak yiyor ama çaldığı için değil yakalandığı için dayak yiyor. Hayatta kalmak en önemli şey bu çocuklar için. Dans, müzik neden önemli? Çünkü ritim çok önemlidir. Savaşta da çok önemlidir. Bir arada hareket etme ruhunu verir. Dans kadınlar için de çok önemli mesela. Sparta kadınları. Sparta kadınları dünyanın en güzel kadınlarıdır. Çünkü fiziği en güzel olan kadınlardır. Bununla alakalı da gene olimpiyatlarda mesela ilk defa bir kadın iki defa üst üste kazanıyor. Kadınların normalde olimpiyatlara girmesi yasak ama Kaniska adında bir prenses, Sparta prensesi iki defa olimpiyatları kazanıyor. Yani kadınların fiziksel olarak da mükemmel olduklarını buradan anlıyoruz ve çok az sanat eseri geçmiştir. Sanatla falan uğraşmıyorlar zaten. Bu yedi yaşındaki çocuk on bir yaşına kadar böyle davranılıyor. on bir yaşında büyük askerlerden, daha evlenmemiş yirmi ila otuz yaşındaki askerlerden bir tanesini bundan sorumlu kılıyorlar. Şimdi burada problem başlıyor. Ne problem başlıyor? Onların her türlü ihtiyacını bu askerlerin görmesi lazım. Ama her türlü. O da Sparta içerisinde eşcinselliğin çok yaygınlaşmasına sebep oluyor. Hatta o kadar yaygın ki bakın beş yüz ellilerde Sparta'nın nüfusu on bin Spartalıların, dört yüze gelindiğinde nüfusu sadece bin kalıyor. Erkekler kadınlarla evlenmek istemiyorlar. Çünkü kendi taburları içerisinde yaşamaya alışıyorlar. Bir erkek yirmi dört yaşında evlenmemiş olursa vergi vermek zorunda.
Ve aynı zamanda kendini aşağılayıcı şarkılar söyleyerek köy meydanına gitmek zorunda. Bazen dövüyorlar çırılçıplak. Köy meydanına gidiyor, orada da dövüyorlar bunu. Yani evlenmediği için aşağılayıcı bir şey bu. Çünkü nüfusun artması lazım. Bu noktada kadınlara mesela sınır koymuyorlar, tamam mı? Kadınlara şey demiyorlar, hani kocanla beraber olmak zorundasın demiyorlar. Kim güçlü erkek doğuracaksa Sparta erkeği gidip onunla beraber olabilirsin diyorlar. Ve kadınları erkek kılığına sokuyorlar ilk şeyinde. Ve bu yüzden evlense bile hanımıyla bir araya bir yıl gelmeyen adamlar var yani. Ve bu çok aşağılayıcı bir şey. Toplum tarafından aşağılanıyor ama böyle yetişiyorlar yani. Ve müthiş bir askeri eğitim alıyorlar. Müthiş fizikleri var. Yani bir araya gelmiş bir topluluğu, şimdi onlara tabii hiplotlar diyoruz. Bu hiplon denilen kalkanları var. Görmüşsünüzdür, yuvarlak kalkanlar. O kalkanlar yaklaşık olarak on kilo ağırlığında. Kollarına böyle bez doluyorlar. Ellerini geçiriyorlar. O şey tutuyor. Yuvarlak bir yüzük gibi bir kısım kollarını tutuyor. Bir de böyle tutuyorlar. on kilo ağırlığında bir kalkan taşıyorlar. Düşünebiliyor musun? Yani dokuz kilo, on kilo yaklaşık olarak yani. Ellerinde mızrakları var veya kılıçları var. Kısa kılıçları var. Onlarla savaşıyorlar. Hani o filmde diyordu ya, kalkanları bir arada tutmazsan işte yanındakini de tehlikeye sokarsın diye. O bir gerçek. O kalkanlar, o ağır kalkanları bir arada tutmak zorundalar savaş anında. Ve Spartalılar bu savaş taktikleriyle hiç yenilmiyorlar. Flanks dediğimiz şeyi hatırlıyorsun İskender'den. Flanksler var. altı metrelik mızraklarla böyle yani diziliyorlar. on altıya on altı bizim İskender'in buluşudur ama daha küçük birlikler halinde geziyorlar hoplitler. Yani hoplite ya da hoplit diyelim artık. Hoplites diyelim. O hoplite'ların bir arada bulunmasıyla hiçbir şekilde zarar görmediğini görüyoruz. Yani içerideki birliğin bozulmadığını görüyoruz. Ve birbirlerine sahip çıkma hissiyatı o beraber bulundukları taburda hayatlarını geçirmelerinden kaynaklanıyor. Ve yirmi yaşından sonra da ya da yirmi bir yaşından sonra, hani askeri eğitim bittikten sonra da bugünün tabiriyle şehir kulüpleri gibi topluluklar var. Onların arasına girmek zorundasın. O da çok zahmetli yani. Çok zor bir şey o kulübe girebilmek de. Hepsinin belirli şartları var. En iyisine girebilmek için kendini en çok zorlaman lazım. Adamlar hiç lükse düşkün değil. Mesela yediklerini biliyor musun? Siyah çorba dedikleri, kara çorba dedikleri bir çorbaları var. Domuz kanıyla sirke karıştırıp bunu çorba yapıyorlar ve bunu içiyorlar. Bu çok sağlıklı fakat iğrenç bir şey. Hatta bir İtalyan da herhalde diyor ki ben şu an diyor Spartalıların niye ölmeye bu kadar hevesli olduğunu anlıyorum diyor. Spartalı gerçek bir savaşçı ancak Spartalı bir kadın doğurur sözü de doğru. Kadınlar çok fizyonomik olarak çok güçlüler ve toplumda söz hakları var. Yani erkekler gittiğinde, savaştığında, dışarıda olduğunda kadınlar karar veriyor mesela. Bu yüzden Aristo aşağılar Spartalıları ve der ki, yani aşağılayarak der, kadınların yönettiği bir ülke onlar zaten der.
Çok ayıp.
Ölmeye çok hevesliler çünkü ölmek büyük bir onur. Bir kadın, bir asker geri geldiğinde ve arkadaşlarının öldüğünden bahsettiğinde annesinin, annesi diyor ki keşke sen de orada ölseydin diyor.
Ya da birisi geri geldiğinde şey diyor, hayırdır diyor, gel diyor. <laughs> Geldiğin yere geri mi gitmek istiyorsun diyor. Niye benim eteğimin altına kaçtın diyor. Yani savaşmaya devamlı itiyorlar. Yani toplum onun üzerine beslenmiş. Sakalları var, sakalları çok uzun değil. Çok güzel bulunmuş bir heykel vardır Sparta'da bin dokuz yüz yirmi beşte. Görmeni isterim. Bir arkadaşlar da araştırsınlar. Ee, çok böyle fiziki olarak müthiş bir yapısı vardır oradaki Spartalı'nın. O Leonidas derler. Leonidas heykeli diye aratsan çıkar. Ama Leonidas değildir o normalde, bir herhangi birisine ait muhtemelen ama sakalı var, bıyığı yok mesela. Bıyıklarını tıraşlamış. Evet. Sakalı var ve miğferi o bizim filmde gördüğümüz miğfer şeklinde. İlginç savaşçılar. Kadın hakları böyle. Helotların hiçbir hakları yok. Çünkü helotlar köle ve onları sömürebildikleri kadar sömürüyorlar. Mesela çocuklara görev veriyorlar belirli bir yaştan sonra. Gideceksin ve bir helotu gizlice öldüreceksin diyorlar. Gidiyor, görev veriyorlar. O seçtikleri helot, çok iri adamlar bilmem neler falan. Onları gizlice öldürme görevi var. Yani suikast görevi alıyorlar mesela. Onu başarıyla yerine getirmek zorundalar. O e, agogeyi tamamlama adına.